Kendimi falan tanıttım. Öyle. Instagram takip et bu arada beni Instagram'dan. Instagram'ın adını vereceğim. Yorumlara yazacağım. Bekleyelim. Beklerken böyle garip sesler çıkarmak hoşuma gidiyor. Bu arada bayağıdır video atmıyorum. Henüz bulamıyordum. Beni açalım sanmayın. Böyle Roblox Play Store'da yeni oyunlar yok. Bazı oyunlar hep paralı olmuş. O paralı oyunlarda şey olmuş. Bayağı fazla olmuş. Roblox'ta video çeksem gene yeni oyun, kendi oyunlar kendi tekrarlıyor. Yeni bir oyun oldu. Oyun kendi tekrarlıyor. Başka bir oyun. O oyun tekrarlıyor yani. Ve aynı oyunu oynamış gibi oluyorsunuz. Öyle yani. Ve YouTube bıraktım sanmayın. YouTube bırakmadım. Oyunu ha. Benim karakter böyle. Oyun keseriz. Şuradan Kaplumbağa köyüne gidelim. Kaplumbağa köyü git. Ve puf. Birazcık açayım sesini ya. Hı. Oyunun müziğini mi kısmış? Hele kısmışım. Oyun çok bakma. Ben kaplumbağalar ne yapıyor? Ne yapıyor lan orada? İskender dur bir. Para. Neyse. Biz direkt maceraya başlayalım. B. Bu arada A ile Arkadaşlar bu arada A ile zıplıyoruz. B ile vuruyoruz. Şöyle yaparsak da şey oluyor. Bak. B'yi tıklayıp A'ya vurunca da yükseğe zıplıyoruz. A'ya tıklayıp B'ye tıklayınca da böyle gidiyoruz işte. Hatta şunu da göstereyim. B'ye basınca suya dalıyoruz böyle. Göbekleme atlama yapıyoruz. Şunu da göstermem lazım. Oyun neticesinde bunların hepsi gösteriliyor. O yüzden. Ve B, havada B'ye basılı tutunca karın atlaması yapıyor böyle göbek vuruşu. Aa, sarhoş şey gibi görünüyor. Sarhoş musun lan sen?
Öldü. Şöyle gidelim. Para. Şuradaki eve gidelim. Belki orada da para vardır. 5 like gelirse devamı gelecek. Ben her zaman aynı like sıfatsız tipe bak. Allah belanı vermeyeyim. Tipine tükürdüm ya. Ha canım gitti bunu. Burada korkunç şeyler oldu. Ne oldu? Allah belanı. Tövbe estağfurullah. Abicim git. Oyunun kontrolleri zor. Ya Allah dın dın dırı dın dın dırı. Dur tamam telif yemeyelim. Gel lan. Size mi korkacağım? Bekle dur. Bak karı vuruşuyordu. İlk kere zıplayınca da yükseğe zıplıyoruz böyle taklamakla atıyoruz. Gel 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 gel. Sıfırdan tükürdüm. O ne lan? Ona içeride bir şey var. Dur oraya gidelim bir. Ya Allah! Şuraya bir atla. Buf. Şu suyun altını gezelim. Belki oraya gideceğim. Aa. O suda siyahlık var dur. Nereye orası? Ana ana. Dur orası. Tabi arkadaşlar bu ayı açılmıyordu normalde. İlla oyunu bitirmemiz lazım. Hemen biz bir oyunu bitirme yoluna doğru koyalım. Oyunu bitirince bütün ayıları kurtaracağız. Ve yeni vadiye geçeceğiz. Ya sıfatlarına tükürdüklerim ya. Uy. Kaplumbağalar musallat olmuş pis arılar. Ah! Heh. Az da yine şeyime gidiyordu. Götüme batıyordu. Musallat olmuş arılar. Ay. Ama kaplumbağalara musallat olmuşlar. Niye musallat? Allah belanı vermesin. Senin sıfatına sıçayım tamam mı? Gel lan buraya. Tipine tükür. Ve al, bu son ve değişim olacaktı. Arı sen niye? Abi. Abi özür dilerim abi. Dur lan suya at. Ben tam bir geri zekalıyım. Nefret ettiğim şey ya. Bismillah. Uy. İlerlemiyor karakter, ilerlemiyor ya. Öleceğim. Hı. Sen niye musallat oluyorsunuz siz? Kaplumbağalara ha? Hayırdır kardeş? Sen hayırdır kardeş? Gel suya, gel suya kapışalım gel. Gel suya, suya gel suya. Gel su. Ben düşeceğim dur. Gel suya, suda kapışamıyor musun? Ne oldu korktum. Popom mu yemedi? Gel gel. Sıfatsız. Gel gel gel. Gerizekalı.
Ben seni hazır. Ne yapıyorsun lan? Dur konuşamıyorum. Onu almam lazım. Parkur var. Parkur benim işim canim. Jonathan. Parkur benim işimdir. Değildir Jonathan. Oyun FPS 0 yolda yerlerde sürünüyor FPS. Bu arada bu en kolay şey. En zor şey. En kolay şey anahtar alma yoru. <laughs> Oy nasıl koydum gördünüz mü? Anahtar. Bu arada böyle tutuyoruz. Dur bug'a girmiş lan kafası. Kurtardım Bob. Dur. Daha. Üf. Burada zehirleniyor muyuz bu balda? Arkadaşlar reklam gitti, geliyorum. Geldim. Galiba canımız gitmiyor. Heh. Oraya açık mı değil mi? Buradan mı gelecek? Allah'ım geri zekalı. Kapı açıkmış. Arkadaşlar buradaki kapıyı açmamız için 60 akçe istiyordu. Şu 60 para toplamamız gerekiyordu. Bu 60 parayı topluyoruz ve buraya bilmediğimiz kuyulara girmeyiz inşallah. Hemen bak zaten, hemen bak. Hep böyle çizgi filmlerde bu geliyor bak. Evet, nanayı yemedik mi? Dev kaplumbağa ağzımıza bokunu koyacak. Dur dur. Ağzıma tükürecek. E direkt öldü ki. Ya ne alaka? Evet tamam öldü. What? Hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey. Gel gel gel. Gelirsin. Kafama gaya inmez inşallah. Sen benim ağzıma bokunu koyacaksın ya. O ağzıma, o boku ağzıma alır, senin de ağzına geri koyarım ben. Bismillah. Öldü. What? E orada öldü, burada oldu. Ne alaka? Bu oyun çok saçma. Ah. Dur can alalım. Ne oldu lan? Bir de geri canlanıyoruz böyle. Kurtardım beri sürdün daha. Çok şey kurtarmamız lazım.
Heh. Daha bir sürü ayı kurtaracağız. Burada bir yerde şöyle bir oyun var. Bir mini game vardı burada bir yerde. Ah! Az mı? Salak kaplumbağa. Ben sanki sana öleceğim. Mal ya. İçine zehirli bal kaçmış. Ana! Bizim şeyimiz mi çalmış? Bak tıpkı benim gibi başka bir sırt çantalı biz ender türün parçası ve bir taşıyan bağlıyız. Vallahi mı lan? Vallahi mı? Sen söylemeden bilmiyorduk he. Sokacağım onu gibi de. Bu arada profilimi değiştirmek istiyorum. Değiştirmiyorum. Zırt pırt. Profil değiştirilmez. Delireceğim he. Heh. Ya! Ya! Hay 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 şeyine. Tövbe estağfurullah. Ya! Bekleyin durun bekleyin. Ben yapıp bak montaj elimi şıklatacağım. Ha! Ha! Şak. Şa. Olmuyor. <laughs> Sihir güçlerim gitti. Ve bam. Zıppam. Geldim. Odaklanınca komik bir kolay bir şeymiş diyemedim. Yarım saat ben gene oradan git. Öf, çok alakasız ya. Aha. Ah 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 anam ah. Tövbe estağfurullah. Ya. Bekle dur. Profesyonel dın dın dı dı dın dın dı dı. Aynen profesyonel kardeşim. Kardeşim. Özel güçler çalışın. Ama oyun 8 FPS. Dur çok kastım dur. Ha 10 FPS. Dur. 13 FPS. 12. Videodayım diye kayıt şey oluyor değil mi? Ya! Of! Delireceğim ha. Artık lanet ayıdan yakalanmış delireceğim ha. Lanet ayı ya. Ya niye musallat ettiriyorsunuz kendinizi? Kafese çıkmış bir de. Niye kafese çıktırıyorsunuz? Şey mi gelsin bir ayı da bizi kurtarsın. Şey kurtarıyor. Ay al! Delireceğim ama ha. İlla ben kurtaracağım ya. Bekle. Olmaz değil mi lan bu? Aa olur belki. Aynen olur olur. 100 IQ ben. İnşallah. Gel lan gel gel.
Hı. Aklımı kullanarak buraya çıkabileceğimi düşündüm. 100 IQ. 100 IQ. Ana harbi lan IQ'mu kullandım. Demek ki beynimin %20'sini kullanıyorsun. Kullanmıyormuşum. Şimdi %100'ünü kullandım. Sosisli kostümümü giydin lan sen. Bekle dur. Geliyorum. Ya Allah. Ne giydin lan? Pierre. Ne biçim isim lan? Okunmuyor. Ha, Stardew Valley'deki Pierre'nin bakkalı. Tabi Stardew Valley'in daha videosunu çekmedim. Çekmeyeceğim de. Oyun çok zor kasılıyor oyunda ya. Şimdi bence daha ne kadar ay? Aa, şurada da bir ay vardı. Orası çok uğraştırıyor ya. Gel gel. Aa, kaplumbağa. Dur, ne oluyor? 2v1 mi? Tamam. Gel, sıra sende. Hı. Şimdi buranın amacını biliyorum. Şunu açınca ne oluyor? Bu oluyor. Sonra bu. Bunu çok hızlı yapmalıyız. Bak şimdi. Hayır! Hayır ya! Aa. Çok tekte yaptım ben, önceden yarım saat uğraşıyordum. Bak çok hoşuma gitti. Reklam geldi, geliyorum. Arkadaşlar fark etmemişim, kayıt 14 dakika olmuş. Kendinize iyi bakın. Dur bekle, oraya açacak. Neyse, kendinize iyi bakın. Ben oyunu kaydedeceğim. Bay bay. Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Dın dın.